Merhaba. Yaz Durakları 2023'ün ikinci bölümünde Söğüt Köyü'nde Marmaris'teyiz ve bu programda size çok güzel bir pansiyon anlatmaya gayret edeceğim biraz sonra. Burası Saranda Beach Pansiyon. Söğüt Köyü'nün sahil mahallesinde Saranda Koyu'nun kıyısında arkamda gördüğünüz manzaraya sahip 8 odalı küçücük bir aile işletmesi. Özellikle adında pansiyon geçtiği için seviyorum çünkü pansiyon gibi pansiyon. Fiyatları da öyle, hizmeti de öyle. Saranda Beach Pansiyonu anlatmak için en doğru ifade yeteri kadar zannediyorum. Yani neye ihtiyacınız varsa o kadar var burada. Çok büyük bir lüks beklentiniz varsa, çok ciddi bir dekorasyon beklentiniz varsa burayı seçmemelisiniz. Baştan söylemek gerekiyor. Burası bir pansiyon ve bu işletme bir aile tarafından sürdürülüyor. Hem de yıllardır, çok uzun yıllardır. Ailenin hemen hemen bütün fertleri burada çalışıyor ve bütün içtenlikleriyle buraya geldiğinizde size hizmet vermek, servis vermek üzere gayret gösteriyorlar. 8 odasından 6 tanesi deniz manzaralı. Gelin bir örnek oda gezelim birlikte.
Bu gördüğünüz oda şu anda benim bulunduğum, yani benim balkonunda bulunduğum odanın hemen yan tarafında. Bu tip odalar da var. Yani balkonunda beni izlediğiniz odalar da var. Dolayısıyla istediğiniz odayı seçmekte özgürsünüz. Odaların dışında burada özellikle vakit geçirecek yer elbette sahil. Çünkü hemen şu balkonun altındaki küçük patikadan 30 metre aşağıda bu pansiyona özel kendi şezlonglarının olduğu çakıl bir plaj var ve bu plajdan direkt denize ulaşabiliyorsunuz. Şezlonglar, şemsiyeler burada kalış sürenizce elbette ücretsiz veriliyor size. Denize gelince çok güzel bir deniz Saranda Koyu gerçekten. Çok sakin bir deniz ve bu denizin derinliği de çok kademeli, çok yavaş derinleşiyor ama zemini taşlık ve çakıl. Dolayısıyla burada denize girmek istediğinizde iskelede olmadığı için bir deniz ayakkabısına ihtiyaç duyabilirsiniz. Buyurun birlikte sahile de plaja da şöyle bir bakalım.
Söğüt Köyü küçücük bir köy aslında. En son 6-7 yıl önce gelmiştim buraya. O tarihten beri biraz büyümüş. Tabii Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da inşaat var, burada da büyüme var. Bu kaçınılmaz artık. Ama hala o sükunetini, sakinliğini koruyor. Dolayısıyla şunun altını çizmek gerekiyor. Buraya tatile gelmek isteyenlerin bir eğlence beklentisi olmamalı. Burası çok sessiz, sakin bir yer. Akşam belli bir saatten sonra yapacak hemen hemen hiçbir şey yok. Dolayısıyla ben burayı kafa dinlemek için, kitap okumak için gelecek olan dostlarıma, arkadaş gruplarıyla, çünkü 8 oda var. 8 odalık bir arkadaş grubu toplasanız zaten pansiyonu kapatabiliyorsunuz. Birlikte eğlenebilecek gruplar için, sakin tatil yapmak isteyenler için öneriyorum. Böyle bir yer burası. Bir de dediğim gibi bir aile işletmesi, yani hikaye oradan kaynaklanıyor. O yüzden hani burada bir gece eğlencesi falan beklemeyin. Bu pansiyonun bulunduğu Saranda Koyu sahilinde yaklaşık benim şu anda baktığım yöne doğru 200-300 metre ileride sahile sıfır, denize sıfır bir takım restoranlar var. Restoranlar başlıyor. Orada çok keyifli işletmeler var. Biz dün akşam Yalıbaşı diye bir restorandaydık ve ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Her restoran için bunu söylemem. Hem fiyatları hem verdikleri servis gayet iyiydi. Deniz levreği olağanüstü yapıyorlar. Yani müthiş, müthiş bir lezzet. Mangalda deniz levreği tavsiye ediyorum. Fiyatları da İstanbul'un fiyatlarının yaklaşık yarısı Söğüt'te. Selimiye'nin fiyatlarında yaklaşık yarısı. Öyle düşünebilirsiniz. Fiyat da vereyim size Yalıbaşı ile ilgili olarak. İşte iki kişi birkaç duble bir şey içerek balık, salata, mezesiz haliyle konuşuyorum. Meyve, kahve, kişi başı 450 lira civarında, 500 lira civarında gayet ciddi denize sıfır balık yiyebiliyorsunuz. Yani böyle bir yer orası. O yüzden hani fiyatlar Selimiye'ye göre de oldukça düşük, İstanbul'a göre zaten düşük. Bu restoran tarafı. Bunun gibi birkaç tane daha restoran var köyde. Dolayısıyla kalış sürenizce belki bir gece iki gece bu restoranlarda yeme içme işini değerlendirebilirsiniz. İşte şimdi o sahilde çektiğimiz görüntülere de birlikte bir bakalım.
Yeme içme dendiğinde hemen tabii otele de dönmek, pansiyona da dönmek lazım. Saranda Beach Pansiyon bu konuda enteresan. Şöyle enteresan, bir kere kahvaltısı az sonra görüntülerini de göstereceğim.
Çok sıra dışı. Yani bu kadar küçük bir tesiste böyle bir kahvaltı çok zor. Kahvaltı ile ilgili bir anons yapmıştım zaten. Yani tekrar olmasın, oradan seyrettireyim size. Buyurun. Bugün 2 Haziran Saranda Beach Pansiyon'da yağmurlu bir gün. Söğüt'te, Marmaris'te yağmur yağıyor. Artık mevsim değişti. Herkes biliyor, hepiniz biliyorsunuz. Böyle garip garip zamanlarda garip yağmurlar olabiliyor ama bugünkü gayet tatlı tatlı yağıyor. Tabii yazın ortasında da dolu yağdığını gördüğüm için artık ben şaşırmıyorum. Saranda Beach Pansiyon'un bu tip günlerde değişik bir uygulaması var. Arzu edenlere kahvaltılarını odalarına servis ediyor. Bu tip bir tesiste, yani küçücük bir aile işletmesinde, tamamen ailenin çalıştığı bir işletmede bu gerçekten büyük bir lüks. Biz birçok otelde bunun için para veriyoruz. Ben profesyonel otelcilik hayatım boyunca bu servisi yapmak için para aldım. Dolayısıyla çok özel bir servis olduğunu söyleyebilirim. Bir de size kahvaltıyı göstereyim, anlayacaksınız. Bu çapta bir tesisten kesinlikle beklemeyeceğiniz çeşitlilikte ve keyifte bir kahvaltı izleyeceksiniz. Buyurun. Pansiyonda yeme içme konusu demişken çok çok önemli bir detayı belki belirtmek gerekebilir. Tabii buranın sahipleri buralı, yerli insanlar, Söğüt'ün yerlileri. Dolayısıyla bu insanların bu pansiyon dışında yukarıda kendi evleri var, kendi bahçeleri var, kendi arazileri var ve o bahçelerinde günlük taze sebze meyve yetiştiriyorlar. İşte o sebze meyveleri burada size sunuyorlar. Hem kahvaltıda hem de eğer talep ederseniz yemekler ve mangal keyfinin yanında. Dolayısıyla çok organik bir beslenmeyle burada konaklayacaksınız. Pansiyon dışında bir alternatif aramıyorsanız, istemiyorsanız ya da işte her gün dışarıda restoranda yemek yemek istemiyorsanız burası aynı zamanda bu ailenin yazın yaşadığı yer olduğu için aile yemeklerinden istifade edebilirsiniz. İstediğiniz tür zeytinyağları yapıyorlar, tencere yemeklerini yapıyorlar, yanında pilavını, cacığını veriyorlar, işte meyve veriyorlar. Bunu da tabii bu sene ücretleri hani enflasyonla ilgili biraz artacaktır ama yine de dışarıda yemekten çok daha ucuz olacağını söyleyebilirim size. Bunu sabahtan söylerseniz sizin için özel yemek hazırlıyorlar. Siz Aşağıda güneşlenirken, yani deniz kıyısında sahilde güneşlenirken de oraya da gün içerisinde istediğiniz hani böyle deniz kenarında yiyebileceğiniz keyifli şeyleri servis edebiliyorlar. Bunun dışında çok da özel bir bahçeleri var. Orayı da göstereceğim şimdi size. Orada da mangal yapabiliyorlar efendim. Bu mangalın da iki tür alternatifi var. Bu kadar çok imkanı sunan pansiyon zor gerçekten. Alternatifler şunlar. Ya pansiyona diyorsunuz ki işletmecilerine işte bize bu akşam tavuk, sucuk, et vesaire karışık bir mangal partisi yapın. Biz yemek yiyelim. Onlar ücreti mukabilinde bunu yapıyorlar size. Bütün malzemeleri tedarik ederek vesaire. Ve bu hani çok dışarıya göre düşündüğünüzde çok ekonomik olabiliyor. Ya da siz şunu da diyebiliyorsunuz. Biz kendimiz alacağız malzemelerimizi. Yani gideceğiz etimizi, tavuğumuzu ne istiyorsak işte biz alacağız balığımızı. Ama bu bahçede yapmak istiyoruz. Bu mangalda yapmak istiyoruz. O zaman getiriyorsunuz o malları, onlara teslim ediyorsunuz. Onlar bir pişirme ücreti karşılığında, ki çok cüzi rakamlar gerçekten, size kendi bahçelerinde şahane bir mangal ziyafeti de sunabiliyorlar. Az önce dedim ya, böyle 8 odayı kapatacak arkadaş gruplarıyla geldiğinizde burada kendinize özel mangal partileri düzenleyebileceğiniz de aklınızda olsun. Bu manada bu pansiyon çok şey vaat ediyor. Buyurun şu mangallı bahçe dediğim yeri de kısaca, hızlıca bir göstereyim size. Gelelim fiyatlara. Şimdi her programda aşağı yukarı söylüyorum. Tatil işi bir beklenti işi. Alışkanlıklarınız ve beklentilerinizle ilgili bir konu bu. Ne bekliyorsunuz, ne kadar ödemeye hazırsınız ve karşılığında ne istiyorsunuz? Bütün bu dengeyi sağladığınızda ben Saranda Beach Pansiyon'un fevkalade fiyat fayda endeksi yüksek olarak görüyorum. Çünkü bu biraz sonra söyleyeceğim fiyatlarla bu bütün söyleyeceğim hizmet alternatiflerine dahil olabilmek bir şekilde çok önemli bir avantaj. Bir, Çok basit, net, temiz bir odanız var. Banyosuyla, tuvaletiyle, klimasıyla çok net. Televizyon yok. Ha, tıpkı Selimiye'de anlattığım gibi burada da televizyona ihtiyaç duymayacaksınız çünkü. Ama çok net bir odanız var. 2. Denizin üzerinde istediğiniz zaman güneşlenebileceğiniz, denize ulaşabileceğiniz şezlonglarınız ve şemsiyeleriniz var. Dolayısıyla bu çok önemli bir avantaj. 3. Mangal yapabileceğiniz, oturabileceğiniz, kitap okuyabileceğiniz bir bahçeniz var. Ve bütün bunları sağlamak için sizden Haziran ayında gecelik 2 kişi bir oda, oda kahvaltı 1300 lira ve Temmuz, Ağustos aylarında, yani yazın yüksek sezonlarında da 1600 lira gecelik ücret talep ediyorlar. Bu ücret gecelik oda kahvaltı, o demin gösterdiğim muhteşem kahvaltı da bu fiyata dahil. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman fiyat faydası gerçekten yüksek ama dediğim gibi, en başta söylediğim gibi arzu ettiğiniz tatil lüks bir tatilse, mobilyalarıyla, duruşuyla, odasıyla, işte tesisiyle lüks bir tesis arıyorsanız doğru yerde değilsiniz. Burası salaş, keyifli, aile işletmesi ve ona göre bir hizmet sunuyor. Onu düşünerek buraya gelebilirsiniz. Ya da şöyle önereyim. Geldiğiniz bu bölgeye, Dalaman bölgesine, işte Marmaris bölgesine, Fethiye tarafına lüks bir yerde bir 5-6 gün bir şeyler yaptınız ya da yapacaksınız. Önüne ve sonuna koyabilirsiniz. Farklı bir tatil deneyimi de bu anlamda yaşayabilirsiniz eğer bunu seviyorsanız. Tabii 1980 model işler benim için çok keyifli. Çünkü ben o senelerden beri bu işlerin içindeyim. Dolayısıyla burası da 1980 model bir aile pansiyonu diyebilirim. Bu tesis İstanbul'a yaklaşık 780 kilometre mesafede. Arabayla gelirseniz direkt ya da Dalaman Havalimanı'ndan gelebilirseniz. Dalaman Havalimanı'nda da yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakika mesafede. Ama Söğüt Köyü'ne direkt gelen bir araç vasıta yok tabii. Bir transfer almak durumundasınız ya da bir araba kiralamak durumundasınız. Burada arabaya ihtiyacınız şu manada olabilir. Buraya geldiğinizde çevre köyler olan Selimiye, Bozburun, Bördübet gibi köyleri gezebilirsiniz. Biraz daha yol yapıp hazır buraya kadar gelmişken Datça'yı bir göreyim diyebilirsiniz. Ya da Marmaris'e uğrayabilirsiniz. Yani bölgede böyle bir gezinti yapabilirsiniz. Ama hani şunu dürüstçe söylemem gerekiyor ki buraya gelip yerleştikten ve sahildeki şezlonglarda kitap okumaya başladıktan sonra bu arkamda görmüş olduğunuz Saranda koyunu bırakıp gitmek çok da kolay olmuyor. Burası öylesine güzel bir yer. Sevgili dostlar, Saranda Beach Pansiyon, adı üstünde Beach Pansiyon, işte plajındayız. Nefis bir plaj burası. Çakıl, küçücük, tam Saranda koyunun önünde duruyor ve işte denize buradan giriyorsunuz. Yanımızda da bu aile işletmesinin, aile pansiyonunun yeni kuşak, genç kuşak işletmecisi Gamze Hanım var. Gamze Hanım benim bir de meslektaşım üstelik. Balıkesir Turizm mezunu, ben Mersin Turizm mezunuyum. Dolayısıyla bir meslektaşımla sizinle keyifli bir sohbet paylaşacağım az sonra. Gamze Hanımcığım, çok güzel bir tesis önce. Teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için ama sizden de duymak istediğim bir şeyler var bu pansiyon işletmesiyle ilgili.
Neden gelsinler buraya? Yani neden bu bölgeye ve bu pansiyona gelsin izleyicilerimiz?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Burası bir aile pansiyonu. Huzur arayan, gerçekten tatil yapmak isteyen, kafa dinlemek isteyen, gezmek isteyen özellikle aile pansiyonu olarak işletmeye çalışıyoruz biz burada açıkçası.
Çok da iyi yapıyorsunuz. Buralı mısınız siz?
Evet, buralıyız.
Dolayısıyla aslında bir de yerlisiniz, buranın yerlisisiniz ve burada ağırlıyorsunuz misafirlerinizi.
Evet. Evet.
Ama hani size katılıyorum. Burası çok sakin, sessiz bir yer. O manada o tip bir müşteri profili gerekiyor sanki buraya.
Evet.
Evcil hayvan kabul ediyor musunuz?
Tabii ki de.
Ediyorsunuz. Sorun yok.
Seviyoruz hayvanlarımızı.
Peki çocuklu misafirler geliyor mu? Var mı?
Tabii ki de. Tabii ki de. 0 yaştan itibaren istediğinden 15, 16, 17 hiç sıkıntı değil. Ağırlıyoruz misafirlerimizi.
Peki sıkılmıyor mu çocuklar burada hiç?
Hiç sıkılmıyorlar yani. Çok misafir ağırladık. Hani çok güler yüzlüydü hepsi. Hani bizim gibilerdi. Ailelerin yetiştirdiği şekilde çok güzel bir tatil yaptılar onlar da. Denizlerine girdiler. Televizyonumuz var zaten. Hani internetimiz var. Her şeyimiz mevcut pansiyonumuzda.
Ama odalarınızda televizyon kullanmıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ortak bir televizyon kullanıyorsunuz siz.
Aynen, aynen. Hı hı.
Bence de çok iyi yapıyorsunuz. Çünkü bu tip yerlerde, odalarda televizyon biraz sıkıcı oluyor.
Evet.
Herkes bütün kış evinde zaten televizyon seyrediyor. Ne gerek var yani?
Evet, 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 evet.
Öyle düşünüyorum en azından.
Ya kafa dinlemek için birebir bir yer aslında.
Benim çok ilgimi çeken kahvaltınız oldu.
Evet.
Hani aslında şu soruyu oraya bağlamak istiyorum. Neden sizi tercih etsinler diye sorarım ben hep işletmecilerime. Neden sizi tercih etsinler? Bence kahvaltınız, yemekleriniz, o bahçeniz falan. Orayı biraz anlatsanıza bize.
Kahvaltımız köy kahvaltısı. Bütün ürünler zaten kendi bahçemizden çıkıyor. Kocaman bir alanda kendi ekip biçtiğimiz bütün ürünler hani buraya gelip sofranızda da misafirlerimizi onunla beraber ağırlıyoruz hani.
Günlük üretimleri getiriyorsunuz buraya.
Günlük, aynen, aynen günlük bir şekilde
Şimdi bunu çok yapabilen kalmadı. Bunu çok kişi söylüyor ama sizin şöyle bir avantajınız var. Ben tabii sizi tanıdığım için ve yeri gördüğüm için biliyorum. Siz buralısınız.
Evet, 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 evet,
Aileniz kökten buralı. Yani hep <laughs> buradaymışsınız. Burada doğdunuz değil mi? Siz de kardeşiniz de herkes burada doğdu. Dolayısıyla buralı olduğunuz için buranın ürünlerini sunuyorsunuz. Galiba avantajınız biraz o.
evet. Evet, evet, evet. Ya sofrada zeytinden zeytinyağına kadar bütün kekik, adaçayı her şeyimiz mevcut yani. Kendi ürünlerimiz, çeşit çeşit zeytinlerimiz zaten kendiniz de gördüğünüz, tattığınız hani her şeyimiz, yumurtamıza kadar her şeyimiz orijinal, doğal. Hani gönül rahatlığıyla ekmeğimize kadar misafirler bunları tüketebilirler.
Şahane.
Aynen.
Ben bugün kahvaltıyı çektim. Zaten birkaç dakika önce de anlattım kahvaltıda. İnanılmaz bir menemen yedim. Yani öyle bir yumurta, öyle bir domates, öyle bir biber lezzeti yok. İnanılmaz yani. Çok çok keyifliydi. Ellerinize sağlık. Peki Gamze Hanım, sizin izleyicilere söylemek istediğiniz özel bir şey var mı? Son bir mesaj var mı? Ondan sonra kapatalım birlikte.
Evet, şöyle söyleyeyim hani tatili gerçekten tatil gibi yaşamak istiyorlarsa buraya gelsinler. Burada ağırlamayı seve seve isteriz yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de şöyle kapatayım o zaman.
Eğer ekonomik tatil arıyorsanız, hele 2023 koşullarında bu kadar enflasyonist baskının olduğu bir yerde doğru fiyata doğru tatil arıyorsanız fiyat performans açısından Saranda Beach Pansiyon enteresan bir tercih olabilir. Ama başta da söyledim, lüks arıyorsanız doğru yer değil. Basit, sade, kendinizle baş başa kalmak ya da arkadaşlarınızla eğlenmek için gelmek istiyorsanız birebir, olağanüstü. Sevgili dostlar, Saranda Beach Pansiyon işletmecileri Gamze Hanım'la beraberdik. Onların ailesiyle birlikte olduk ve 1 Haziran gecesini Söğüt'te, Marmaris'te geçirdik. Bu yaz duraklarının ikinci bölümüydü ve burada sona erdi. Üçüncü bölümde Bodrum'da tekrar karşılaşmak üzere. Abone olmayı unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Check the mic and make sure it sound right, boy.